Büyük Plan kanalından selamlar. Real Madridli eski futbolcu Alvaro Benito, milli yıldız Arda Güler ile ilgili gündeme oturan sözler sarf etti. Real Madrid'de Xabi Alonso'nun göreve gelmesiyle dikkatleri üzerine çeken ve Kulüpler Dünya Kupası'nda sergilediği performans ile adından söz ettiren Arda Güler'le ilgili eski Real Madrid futbolcusu Alvaro Benito'dan sosyal medyada gündem olacak sözler geldi. Ancelotti döneminde istediği forma şanslarını bulamayan Arda Güler, Xabi Alonso'nun ise Modric'in de takımdan ayrılmasıyla ilk tercihi durumunda yer alıyor. İspanyol teknik adam, Arda Güler'i ilk 11'e monte etmek isterken İspanya'da birçok gazeteci ve eski futbolcu Alonso'nun kararının cesur olduğuna vurgu yapıyor. İspanyol basınında El Español'un yer alan habere göre İspanya'da bazı gazeteci ve taraftarlar, Modric ve Toni Kroos sonrası bu bölgede daha deneyimli bir isme sahip olunması gerektiğini belirtilirken kulübün de kısa süre içerisinde transfer yapmasını bekliyor. Bu görüşe 1998-2002 yılları arasında Real Madrid forması giyen eski sol kanat oyuncusu Alvaro Benito da katılıyor. Benito, bu konu hakkında taraftarlarla bir anket çalışması yaptığını belirtirken, herkes bana, hey, Xabi'nin projesi çok iyi görünüyor ama bir orta saha oyuncumuz eksik diyor ifadelerini kullandı. Kroos ya da Modric tarzında üst düzey bir ismi özlediklerini belirten Benito, güçlü bir şefimiz yok ve insanlar bunun bizim için bir dezavantaj olabileceğini düşünüyorlar şeklinde konuştu. Arda Güler'in zayıf rakiplere karşı oynayabileceğini belirten ve onu güçlüksüzle itham eden eski futbolcu, PSG maçında gördük ki, Güler'e zor günlerde orta sahayı taşıması gerektiğini söylerseniz, ne kadar güçsüz olduğunu görürsünüz şeklinde konuştu.